Merhaba, İki Mimar programımızın 3. bölümüne hoş geldiniz. Ben Selin.
Ben Ece.
Ofisimizde çeşitli bitkilerin olması bizi çok rahatlatıyor. Ofis ışığına uygun bitkilere burada bakmaya çalışıyoruz. Bakımlarını da paylaşarak üstleniyoruz.
İki Mimar'ın bu bölümünde size Baumit hobi ürünleriyle orta boy bir saksıyı nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağız.
Bunun için kullanacağımız malzemeler Baumit HobbyBeton hazır beton harcı, Baumit PuraColor ve Metallic Effect boya. Kalıp olarak biz boş Baumit ürün kovalarını tercih ettik. Bitkinin ekileceği alanı yaratabilmemiz için iki boy kovaya ihtiyacımız var. Siz de boş ürün kovaları ya da benzer formda kalıplar kullanabilirsiniz. Bir de beton donarken küçük kovayı yukarıya itmemesi için bir ağırlığa ihtiyacımız var. Silindirik formda olduğu ve yeteri kadar ağır olduğu için biz su şişesi kullanacağız.
Saksımızı kalıptan çıkardıktan sonra desenleri vermek için biz yine şablon değil kendi geometrik desenlerimizi oluşturmak için iki boy bant tercih ettik. Onlar yanımızda. Bir bant daha görüyorsunuz. Onu da ağırlığımızı koyduktan sonra sabitleyebilmek için kullanacağız. Yine desenlerimizi vermek için fırçaya ihtiyacımız olacak. Aynı zamanda betonumuzu karıştırmak için mikser ve kaşığımız yanımızda. Tabii ki kalıbı yine yağlamamız gerekecek. Sıvı yağı yanımıza aldık. Bir de belki ihtiyacımız olabilir diye zımparamızı, ama en önemli yeri de biz bu bitkiyi seçtik. Siz de evinizde suya çok fazla ihtiyacı olmayan bir bitki seçerek saksınızı şenlendirebilirsiniz.
Öncelikle harcımızı hazırlayacağız. 5 kilogram hobi beton harcımızın içine yaklaşık 1 litre su ekleyip kıvamı toparlanana kadar karıştırıyoruz.
Yeterince karıştıktan sonra kaşığımızı alıp mikserimize geçebiliriz. Harcımızın kıvamının yaklaşık bu şekilde olması gerekiyor. Çok sıvı ya da daha koyu bir kıvam istemiyoruz. Bu yeterli olacaktır.
Şimdi büyük boy kabımızın içine küçük boy kabımızın da dış yüzeyini yağlıyoruz ki daha sonra kolayca çıkarabilelim. Yağın çok fazla olmaması gerekiyor. Bir mendil ya da kağıt havlu yardımıyla içine yağlıyoruz kalıbımızı.
Şimdi hazırladığımız harcı kalıbımızın içine döküyoruz. Saksı boşluğunu yaratmak için şu an küçük kalıbımızı koyuyoruz.
Küçük kabı yerleştirirken isterseniz tam ortalayabilirsiniz ya da asimetrik bir form yakalamak isterseniz yanlara iterek o şekilde de yerleştirebilirsiniz. Beton donarken harcın küçük kabı yukarı itmemesi için ağırlık olarak su şişesi koyuyoruz ve yukarı hareket etmemesi için de bant yardımıyla tutturuyoruz. Harcımızın kuruması için en az 24 saat bekliyoruz. Harcımız kurudu. Şimdi plastik kabın içerisinden çıkarıyoruz. Eğer çıkarmakta zorlanırsanız makas ya da maket bıçağı yardımı alabilirsiniz.
Muhteşem görünmüyor mu?
Çok güzel oldu.
Saksımızı kalıptan çıkardık. Şimdi ince birer zımpara yardımıyla üstünü biraz zımparalayacağız. Şimdi saksımızın üzerine istediğimiz desenleri kağıt bant yardımıyla veriyoruz.
Renklendirmek için biz Baumit Metallic serisinden bronz ve PuraColor serisinden mavi bir ton seçtik. Siz Metallic serisinin 8, PuraColor serisinin 888 renk tonu içinden istediğiniz renkleri seçebilirsiniz.
Boyamızın kuruması için şimdi 2 saat bekliyoruz. Saksımız hazır. Şimdi bitkimizi eski saksısından çıkarıp yeni yerine dikelim. Kalan boşlukları da toprakla dolduralım.
Şimdi bitkimizin yaşam suyunu verelim.
Siz de farklı boylarda kaplar kullanarak kendinize göre bir saksı yapabilir ve Baumit'in 888 renk boyasıyla istediğiniz desenleri verip istediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz.
Bir sonraki videomuzda duvar süsü olarak maske yapımını anlatacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Peki saksı kimde duracak?
Ben de.